Merhaba arkadaşlar, ben Atilla. Bugün sizlerle bir kutulu oyunla oynayacağız. Ee, peki bugün gene niye farklı bir hesaptasın diye soracaklarınız vardır. Bugün arkadaşlar Facebook'ta tanıştığım ee, bir arkadaş diyelim. Yani Facebook'ta tanıştığım biri. Tahsin. Tahsin ismini de söyleyeyim. Tahsin bu bana birkaç tane bet vermişti zamanında. Daha sonra beni gruba davet etti. Gruba girdim falan filan. Böyle tanıştık, arkadaş olduk falan. Şimdi de benden rica etti. Kanalına kutulu oyununu benim ee, çarımdan çeker misin diye. Parasını da ben vereceğim dedi. Ben de neden olmasın dedim. Hem benim cebimden para çıkmıyor ama o şimdi gelecek olan bütün eşyalar ona gelecek. O da ayrı bir mesele. Ee, şimdi üç tane kutu paramız var. Ne alsak? Ne alsak? Ne alsak? Hadi bak, çok uzun zamandır Chroma iki açmıyorum. Bir tane Chroma iki açalım. Bir saniye arkadaş, bir saniye geri geleceğim şu an. Tamam, döndüm, döndüm. Evet, dediğim gibi işte uzun zamandır Chroma iki açmıyoruz. Bir tane firar açalım. Böyle kafamıza ne eserse ondan açacağız. Ee, bakalım başka ne açabilirim? Anka mı pala mı? Bir tane Chroma kasası var, bir tanecik. Pala açalım, pala. Pala candır. Tamam, arkadaşın da parasını sömürdük. Ve artık bir tanesiyle başlayabiliriz kasalardan. Hangisiyle başlayalım? Bence aldığımız sırayla başlayalım. İlk önce Chroma ikiyi açalım. Burada altı tane kasamız var. Hangisi bence? Bakın dokuzda bir var burada. dokuzda biri topladık on. iki bir var. on, on iki, on üç. on üç, on dört, on beş. on beş, altı, on iki, on sekiz, on üç, on dört, on beş. Üçüncü şu oluyor yani. Hadi açalım. Ve StatTrak zırh çeliği. Evet. Kar mı acaba, zarar mı? Emin değilim. Durumuna bağlı. Görevde kullanılmış. Acaba ne kadar ediyor? Tabii benim takas banım var ama. Hadi be. Tüh. Yani. Ha, bu arada arkadaşlar, bugün okuduğum birkaç tane yorumdan sonra artık bir karar aldım. Haftada sadece iki tane C S G O videosu yükleyeceğim. Çünkü anlamanızı istiyorum. Bu bir C S G O kanalı değil. Artık yani şunu bir kafanızın bir yerine sokun. Artık o açıklamayı da dinlemediyseniz. Ee, eğer böyle devam ederse sadece bir tane video indireceğim haftada C S G O'yu. Ee, bu haftalık gene bildiğimiz gibi devam edecek. Fakat artık sonraki haftadan itibaren, e, sadece dediğim gibi iki video.
Geldi bıçakladı ya, adama bak. Daha iyi, demin kalktım yataktan yani. Direkt girdim videoyu çekeyim yükleyeyim dedim. Biliyorum her bir videoda bir tane şey atmamak zorundayım. Reload yapmak zorunda değilim. Ama istiyorum. Artık öldürmek için mecburi. Benim o. Öldü mü? Hadi ya, şaşırdım. A W P ile genelde keserdi. beş. beşin üçünü şimdi aldım. Dediğim gibi daha doğru düzgün uyanamadım bile. Burada video çekmeye çalışıyorum. Bu adam benim ezeli rakibim olacak ha, ben söyleyeyim. Haksızlık ya, o kadar vurayım sen gel vur. Oo. Çok iyi.
Sen benimsin oğlum, kaçışın yok. on sekiz. Arkamdan mı vurdu? Nereden vurdu o zaman? Mantıklı değil. yirmi oldu. yirmi iki oldu. Öleyim de açayım diyorum ama. Neyse dur şurada açarız. Şimdi firar. Sağ mı sol mu sağ mı sol mu sağ dedim, sola açtım. Hadi abi. Hadi abi. Ya oğlum arkadaş. Ya bir de kötü görünüm. Ana. Ne oluyor ya? Hocam bir dakika, ben ölmeden yapmayacağım. Ölmeden gitmeyeceğim. altı oldu. O köşede beni öldüremediklerine şaşırıyorum hala. yedi. Bakalım bir on yaparsam çok iyi olur aslında ya. Hayır. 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 C T geçemiyoruz mu o zaman? Neyse ben o zaman şeyi bekleyip geleyim. Döndüm arkadaşlar. Evet, bu savaş görmüş fil dişimizi aldık. Gidiyoruz kıyamete. T. Oo, nice. Tek atıyormuş bu tabanca. Hayvan gibi bir şey yapıyorsunuz. Harbi ciddi ciddi yok artık ya.
Ben nasıl öldüreceğim oğlum bu tabancayla yirmi kişi? Neyse beş oldu ama. altı oldu. yedi oldu. Ne kadar asist aldık ya. <laughs> sekiz oldu. dokuz oldu. Hocam yemin ediyorum sinir krizine gireceğim. Bak gene aynı adam çıkacak. Gene aynı adam vuracak beni. Var ya, ciddi diyorum bak. Görürsünüz. Ah, tam da kafaya vurmuştuk ya bir tane. Hop sakin. Bize dar mesafe lazım. A W P ile falan vurmasınlar bize. Adamın elinde acaba ne silahı vardı da beni vuramadı ya? iki saat isabet almaya çalıştı falan. Kasıyor şu anda. Şu an bilgisayar kasıyor. Ciddi anlamda kasıyor. Asist ne hocam? Asist ne ya? on yedi mi olmuş? Oy maşallah. Oy maş. Hocam nice ya. Vallahi nice. Adam şu şekilde bana kafa attı ya. Girmiş StatTrak kasıyor burada ya. Daha ne diyeyim ben? yirmi olmadı mı ya? yirmi bir olmuş. Tamam. Nice hocam, açalım şurada. Şu köşeye girelim. Şöyle açalım burada. Hadi bakalım, bu da son kasamız. Hangisi? Ortadaki diyorum ben. Hadi açalım bakalım. Abi, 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 abi gözünü seveyim. Ya of. Lan beni gebertecek adam ya. Ne yaptın hocam ya? Bir de görevde ku- Abi benim bu şansım ne? Hep görevde kullanılmış, görevde kullanılmış. Şanslar da oynama mı yapıldı? Eskiden fabrikadan yeni çıkmış, aşınmış geliyordu. Şimdi hep görevde kullanılmış.
Görevde kullanılmış dışında bir şey gelen yok. Şimdi daha zor bir tabancayla yapacağız. Neyse ben değiştirip geleyim bir. Döndüm. Şu en nefret ettiğim iki tane tabanca, yani şu ölüm oyununda oynamayı en nefret ettiğim iki tabanca geldi. Bak şu botu bile öldüremiyorum yani şu tabancayla, anlayın. Tam bulurum yoksa ya da iki tane headshot işte. Bununla öldürülmüyor. Nihayet. İki saat ateş atıştıktan sonra anca yani, anlayın. Ki buna da asist alıyorlar. Sanki bir şeyler var gibime geliyor ama yani sanmıyorum abi. Banlanacaksan niye ölüm maçında banlanasın ki? Arkadan geldi. Sen ben o adamı isabet ettiremedim mi, asist gelmiyor bana. Adamın kafasına vurdum lan. Bunu öldürmem lazım. İki kez kafasına vurdum, artık ölsün bize. Nihayet. Kaç oldu? Dokuz. Bir kişi daha. Evet. Ölümüne girdim artık ya. Artık özgürüm. Neyse arkadaşlar, o zaman beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoların devamı için beğenip yorum atmayı unutmayın lütfen. Ve söylediğim gibi arkadaşlar, eğer duymayanlarınız varsa videonun başında duymayanlarınız artık nasıl olduysa onu da bilmiyorum. Artık haftada bundan sonra iki video gelecek. Bu haftayı gene birkaç tane video ile kapatacağım. C S G O videosu, C S G O videosu haftada sadece iki kez gelecek bundan sonra. Ee, biri kasalı oyunlu olabilir, diğeri de belki bir sticker kutu açılımı olabilir. Yani onun dışında hiç yok. Gelmeyecek yani, anlayın şunu. Ee, bazı arkadaşlarınız artık gerçekten anlamamaya başladı bazı şeyleri.
Bu da beni sıkmaya başladı hafiften. O yüzden ben böyle bir karar aldım. Bu kararımın arkasından da duracağıma eminim. Sen bile vuramıyorsun o silahla artık yani. Neyse tamam o zaman. Ben burada bu videoyu kapatıyorum. Artık şu bıçağı da atabilirsem. Hoşça kalın.